Selam arkadaşlar, nasılsınız, ne haber? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a benzer bir oyun oynayacağız gençler. Bence şu da çok güzel bir oyun gençler. O bildiğimiz Minecraft değil, bu internetsiz oynuyoruz gençler. Şöyle ilk önce şeylerimizi yapıyoruz. Şu benim havuzum gençler. Şurada kendime bir ev yapıyorum. Ve hayvanlar var gençler. Tavuk var mesela. Aslan var. Bildiğiniz tüm hayvanlar var gençler. Kurt da var hatta. Gençler hepimiz kurtlarımızı şöyle onlar uyuyunca onlara bir ev yapıyoruz gençler, kaçmasınlar diye. Şöyle gençler hemen. Gençler şu an şuna bir şey şuna bir ev yapmayı düşünmüyorum. Çünkü şu da gece kaçıyor yani gençler. Şöyle kendime şu evi yapayım gençler. Şuraya şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Tamam gençler, şöyle güzel oluyor. Şurada yapacağım. Şurada tamam onaylandı. Şöyle gençler. Gençler bu da güzel bir oyun. Tavsiye ederim yani. Şöyle gençler oynuyoruz. Şimdi evimi yapıyorum. Şöyle gençler kendime bir ev falan yapayım. Şöyle gençler evimizi yapıyoruz. Şöyle. Gençler normalde bu her evi göstermiyor yani, bize göstermiyor. Çoğu evi gösteriyor. Ama ben de şu bazı evleri kendim yapacağım gençler. Kendi kıvrak zekamı kullanarak. Şöyle gençler. Gençler gece oldu olacak. Şimdi kurtumuz da uyumaya herhalde başlayacak gençler. Gençler ben de sizlerle birlikte bu oyunu yüklemek istedim. Eskiden oynuyordum ama silip yine şey yaptım gençler. Şöyle kurta basıyorsunuz, böyle kurt sesi çıkıyor gençler. Bence şu da hoş bir oyun. Gençler şöyle kurtumuz uyuyor. Uyudu gördüğünüz gibi. Şimdi ona bir ev yapıp kaçmasın diye gençler. Gençler ilk önce ona küçük bir ev yapacağım. Sonra da seviyemiz yükseldikçe ona güzel bir ev yaparız gençler.
Şöyle. Gençler şöyle kurtuma biraz şey yaptım. Durun gençler, bir ateş koyayım şuraya. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya koyayım. Gençler hem ben daha iyi göreyim, hem siz daha iyi görürsünüz. Şöyle gençler duvarlarımı sererim. Gençler ben şöyle birazcık yaptım. Şöyle devam edelim sizlerle. Şöyle gençler devam edelim. Gençler bu oyun internetsiz bir oyun. Yani her zaman ülkeniz gittiğinde ya da elektrikler kesildiğinde size oynayabileceğiniz bir oyun. Gençler bence iyi bir oyun. Tavsiye ederim. Şöyle gençler birazcık yaptım. Şimdi bahçesini de yapacağız gençler. Ama üstünü kapatmam gerekiyor. Gençler sonra arkadaşlarımız da olacak şu oyunda. Böyle gençler konuşamayanlar ama bazen İngilizce konuşuyor. Diyorlar ki hey, böyle bir şeyler diyorlar gençler. Ben çok anlamıyorum da. Belki anlayanlar vardır. Zaten onu da göreceğiz gençler. Gençler bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun ikinci serisi için de 15 like gelse gençler bu videonun ikinci serisi geliyor. Şöyle gençler. Gençler bundan sonrasını camla kaplayacağım. Bazı kurtumuzu kontrol edelim. Şöyle gençler. Zaten şu camın üstünden kurtumuzu görebiliyorsunuz zaten. Şöyle gençler bakın görüyoruz. Şurayı da ben bir kaplayayım. Gençler bahçesini ben şurada yapmayı düşünüyorum. Şurada. Bir saniye, bahçesini ben şuralardan yapmayı istiyorum gençler. Şöyle şuradan yapalım ki sonra kapısını açarız gençler bahçenin. Şuradan açalım açalım. Şöyle gençler şuraları ben kaplayayım. Gençler bu oyunda daha at bulmaya gideceğiz. Tavuk bulmaya gideceğiz. Bu oyunda çok şey yapacağız gençler. Eğer bu oyunu seviyorsanız da 15 like gelirse gençler bu videonun ikinci serisini çekeceğim.
Gençler birkaç tane videom daha var gençler. Onları da gidip Free Fire'da birkaç tane challenge falan çektim gençler. Ve birkaç tane saklanabileceğiniz yer gösterdim. O da inşallah size faydalı olmuştur gençler. Şöyle hemen şunu yapalım. Şöyle şunları keselim gençler. Lazım olmayanları kesiyoruz israf olmasın diye. Gençler bu arada şey yani mesela biz şunları şöyle ekiyoruz da. Gençler şöyle bahçesine devam ediyorum. Umarım güzel bir ev yaparız. Gençler bu evin daha büyük olanını da yapacağım gençler. Domuz mutlu olsun diye. Şöyle gençler oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle gençler oyunumuza. Gençler daha bu oyunda atlar falan alacağız. Zaten atları arıyoruz gençler. Üstlerine de binebiliyoruz. Gençler şu katı da yapayım. Zaten kurtulmuş çıkamayacak. Üçüncüsünü de yapayım. Kapıyı açalım, sonra da şunu devam ettirelim gençler. Şöyle şurayı silelim. Şöyle. Bu arada bu neden böyle olmuş ya? Gençler hemen şunları bir silelim. Gençler şöyle devam ediyorum. Şöyle. Şöyle gençler devam edelim. Gençler bu oyunda kediler falan da alacağız. Şöyle hayvanlar kısmına bir gireyim ben. Şöyle gençler görüyorsunuz. Şöyle tavuklar var gençler, zaten bu tavuklardan beleş de alabiliriz. Zaten şu kurttan bizde de var. Şöyle gençler. Şu atan da ben bulacağım gençler. Köpek var, kaplan var. Şöyle domuz var, inek var. Gençler hepsini beraber alacağız. Şöyle şurada da puma falan var gençler. Panda falan var. Şöyle gençler ikinci serilerimizde yani daha çok seri yapmak istiyorsanız, bu video serisini gelmesini istiyorsanız bu videoya 15 like istiyorum gençler, dediğim gibi. 15 like gelse gençler bu videonun ikinci serisi gelecek. Şöyle şurayı da açalım.
Gençler beraber at da arayacağız gençler. Umarım bulabiliriz. Şöyle ben şuradan çıkabilirsem. Gençler nasıl zıplayacağınızı da bilmiyorsanız şu an yürüdüğümüz tuş var ya gençler, onun beyaz, hani bu beyaz şeyi var ya, gençler onun üstüne basıyorsunuz. Zaten o kendisi zıplıyor gençler. Başka evlerde yapmak istiyorsanız şöyle gençler şuraya giriyorsunuz. Eğer oyunun tavsiye ettiği evler var gençler. Ama ben şu an yapmak istemiyorum. Neyse hadi yapalım gençler. Şunu da ben şurada yapmak istiyorum. Şurada yapalım gençler. Zaten şuna elmas vereceğim. Zaten tamamlandı gençler. Kurtumuzun evine devam edelim. Şu niye şurada kalmış? Gençler bu arada bu hani şeyleri harcıyorum ya ben. Mesela onlar sayısal, yani onlar da sonra bize 100 tane verecekler. Sonra da hiç alamayacağız gençler. Kendimiz yapmaya çalışacağız ama her gün yeniliyor gençler. 100 tane veriyoruz. 100 tane veriyor oyun. Gençler şuralarda basalım. Göremiyorum burayı. Şöyle şuraya bir ateş edelim. Tamam. Şöyle gençler şunları sileyim. Şimdi tavanımıza geçelim. Zaten şu ateşler de sönecek. Gençler beraber mağaralar yapacağız. Küçük küçük mağaralar var. Mağaraları daha çok da büyüteceğim gençler. Şöyle gençler şunları da yapalım. Gençler ben şimdi bir at arayacağım. Şu kurdun evini bir bitirelim. Sonra at aramaya. Gençler şöyle kurdumuzun bahçesini bitirdik. Zaten burada da bir ev çıktı gençler. Şöyle görüyorsunuz zaten. Gençler bu arada atı aramaya çıkalım. Sabah olmasını beklemeyeceğim gençler. Hemen şimdi çıkalım. Gençler umarım bulabiliriz. Yani çoğu sefer arıyorum arıyorum. Bulamıyorum gençler. Şimdi de aramaya çıktık. Şöyle gençler burada deniz falan var. Ama bu oyunda balık falan yok gençler. Ben de olmasını çok isterdim ama yok şimdi. Şöyle gençler şuradan bir bakayım ben. Gençler her yeri arayacağım. Umarım bir at bulabilirim.
Şöyle gençler aramaya çıkalım. Gençler şöyle oynuyoruz. Hala bulamadım gençler. Bu arada gençler bu videonun böyle videolar istiyorsanız bu videoya 15 like gelirse gençler videonun ikinci serisini çekeceğim. Şöyle şurada bir kurt daha varmış ama bu kurtu almayacağım gençler. Çünkü bizden uzak. Hadi şurada özgür olsun gençler. Ama bizim oradakileri kaçmasın diye onları kafese koyuyorum gençler. Şöyle atımızı arayalım. Gençler bu arada evinize de gitmek istiyorsanız şu yukarıdaki şu şeye basıyorsunuz gençler. Hani paranın solunda var ya gençler. Şu bir şeyler yazıyor. Ona basıyorsunuz gençler. Diğer şeyimize bu arada gençler bir tavuk buldum. Şimdi şunu da yakalayacağım. Şöyle gençler sesini size bir görün. Şöyle bakın. Diğer tarafını sizler için göstereyim gençler. Şöyle şu. Aramaya devam edelim gençler. Umarım bulabilirim. Bulamasam da canınız sağ olsun gençler. Ama yine de ben elimden geleni yapacağım gençler. Şöyle arıyoruz gençler. Umarım yani bulmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum gençler. Zaten şurada size ben bir göstereyim. Bir saniye. Hatta şu gençler. Şu böyle bir şey. Hani şu kedinin yanında var ya, kurdun yanında. Şudur gençler at. Zaten şimdi siz de gördünüz. Sabah da oldu bu arada. Aa, şöyle bir at buldum gençler. Görüyorsunuz zaten. At olan şu gençler. Atın üstüne şöyle basıyorsunuz. Zaten üstüne biniyorsunuz gençler. Ben eve yani şöyle gitmeyi bilmiyorum. Şöyle evimize gidiyoruz. Gençler evimize geldik. Zaten bu bayrağı nereye koyarsanız siz de oraya ışınlanıyorsunuz gençler. Şöyle kurtumuz daha da orada mı bakalım. Kurtumuz orada gençler. Şöyle atımız da şurada. Gençler ata da ben şu an bir ev yapmayı düşünüyorum. Gençler videoyu şimdi kapatmak istemiyorum. Atımıza da bir ev yapalım. Ama yani şimdi küçük bir ev yapalım. Sonra da büyütürüm ben. Şöyle gençler.
Gençler ben videoyu ben evi yapana kadar görüşürüz. Gençler şöyle evimi, atın evini yaptım. Bunu yapmak için 2 saat uğraştım gençler. Hakikaten de çok büyük bir ev yaptım. Şöyle gençler görüyorsunuz zaten. Şuraya da ateşler falan koyalım. Gençler atın kapısını hep açık bırakacağım. Çünkü o yani gençler şimdi size göstereceğim. Gençler şöyle kapısını da açıyorum. Gençler atı çıkarsanız gene yerine geri dönüyor gençler. Yani atın kapısı hep açık kalsın istiyorum. Şöyle açık bırakalım. Gençler bu arada onu biraz test ettim. Şöyleymiş. Şöyle kendimi görebiliyorum ama şöyle ata binemiyorum. Görüyorsunuz zaten at şöyle atıyor. Ben şöyle attığımda. Ama şöyle ise ata binebiliyorum. Şimdi zaten göstereceğim. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz zaten. Şimdi atı oralara bırakacağım. Gene yerine geri dönecek. Gençler böyle atın üstüne binebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Şöyle gençler bakın şuralara bırakacağım. Gene yerine geri dönecek. Bakın gençler yerine geri dönüyor. Ama şuradan çıkabilirse. Bakın gençler bakın. Yerine geri döndü. Böyle bir at gençler. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun serisi için 15 like gelse bu videonun ikinci serisi gelecek. Hadi güle güle, kendinize iyi bakın.